Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugünkü videomuz sevilen dizi Sefirin Kızı dizisinden. Başrollerini Neslihan Atagül'ün ve Engin Akyürek'in canlandırdığı Star T V'nin rekortmen dizisi Sefirin Kızı dizisi bildiğiniz üzere on sekizinci bölümüyle sezon finali yaptı. Ancak sezon finali yapmasına rağmen dizinin çekimleri hala devam ediyor ee, ve biz de bu görüntüleri, yani yeni sezonun kamera arkası görüntülerini toplayarak sizlere sunuyoruz. Biliyoruz ki yeni sezon için çok heyecanlısınız. Çünkü dizimiz çok e, kötü bir e, final yaptı e, ve herkes yeni sezonda neler olacağını merak ediyor. Arkadaşlar, sezon finalinde Sancar'ın denizde vurularak öldüğü finaliyle bitti ve gördüğünüz üzere kahraman onu kurtaracak. Çünkü yeni sezon çekimlerinde kahramanı denizde görüyoruz ve dizinin çekimlerinden size muhteşem fotoğrafları sunuyoruz. Hoşçakalın.